Memurlar Haber kanalından hepinize iyi yıllar diliyorum. Bugün bir Ocak iki bin yirmi iki. Normalde bu arkadaşlar bu yazıyı dün size videolaştıracaktık ama ve lakin yılbaşı gecesi olduğu için herkes televizyon izlediği için bilerek videoyu bugüne ayırdık. Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşların pansiyonlu okullarda hafta sonu çalışmalarıyla ilgili bir yazıdır. An itibariyle herkesi ilgilendiriyor Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşlar adına arkadaşlar. Yazıya bakalım, sonra videoyu bitirelim. Tekrardan hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Zamsız güzel bir yıl diliyorum ama ve lakin zamlar bombardıman gibi geldi. O da ayrı bir şey arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bilindiği üzere bakanlığımız tarafından Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dördüncü maddesinin B fıkrasının kapsamında sözleşmeli fizyoterapist ve sözleşmeli destek personeli aşçı ve aşçı yardımcısı pozisyonlarına alımlar yapılmış olup sözleşmeli personeller görevlerine başlamışlardır. Bu itibarla bir bir iki bin yirmi iki tarihine itibaren, yani bugünden itibaren pansiyonlu okullarımızda özellikle pazar günü ve resmi tatil günlerinde aşçı ve aşçı yardımcısı olarak altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu dört B maddesi kapsamında yeni işe alınan sözleşmeli personellerden yararlanması gerekmektedir. bir bir iki bin yirmi iki dahil olmak üzere tarihinden itibaren yeni iş, iş alınan sözleşmeli personellerin görev aldığı okullarımızda hafta sonu pazar günleriyle ulusal bayram ve genel tatil günleri aşçı ve aşçı yardımcısı olarak sürekli işçi ve sürekli işçilere hiçbir surette görev verilmemesi gerekmektedir. Bahsi geçen okullarımızın bir bir iki bin yirmi iki dahil olmak üzere tarihinden itibaren sürekli ve geçici işçiler adına gelecek pazar ve cumartesi ve pazar günü U B G T çalışması puantajları dikkate alınmayacak ve hiçbir suretle ödeme yapılmayacaktır. Ulusal bayram ve genel tatil günlerinde çalıştırılan dört B kapsamındaki sözleşmeli personellerin hafta sonu ve resmi tatil günleri çalışması karşılığı hafta içi bir gün izin verilmesi gerekmektedir. Okul idarelerimizin görevlendirmeleri bu doğrultuda yapmaları hususunda <clears throat> gereğini <clears throat> gereğini önemli rica ederim. Mustafa Sakarya Müdür Müdür Yardımcısı arkadaşlar. Evet, durum bu şekilde. İşçi arkadaşlara diyor ki yani bu yazıda arkadaşlar artık aşçı ve aşçı yardımcılar alındı. Bunlar yaklaşık bir ay önce alınmıştı hatırlarsınız arkadaşlar. altı bine yakın Milli Eğitim Bakanlığı'na aşçı ve aşçı yardımcısı alınmıştı. Onlar göreve başlıyor. Artık işçiler ve geç işçiler hafta sonu çalışamayacak. Puantaj verilemeyecek. Yani para verilmeyecek diyor. Kısaca öz bu, bu şekilde arkadaşlar olay. Bilginiz olsun. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan arkadaşlar özellikle otuz üç bin işçi arkadaş iki ay maaş alamıyor. Sizlerin sorunlarını iki bin yirmi iki yılında da sorunlarınızı haber yapmaya, video yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gelişmeleri kaçırmak adına hemen alttan bildirim zilini açınız ve bizden videoları bekleyiniz. üç Ocak tarihinde Aralık ayının resmi enflasyon rakamları TÜİK tarafından açıklanacak. Bizim tahminimiz yüzde on üç ila yüzde on dört arası bir Enflasyonun olduğu sadece Aralık ayında ama ve lakin TÜİK ne açıklar birlikte göreceğiz. Bu Aralık ayı önemli. Çok fazla zam yapıldı ve bunun TÜİK tarafından açıklandığı zaman maaşlara ne kadar zam yapılacağını bizi ilgilendiriyor. O yüzden üç Ocak tarihinde kanalı bildirim zilini açın ve bizden videoları bekleyin diyorum. Hemen videolaştıracağız ve net bir şekilde Ocak ayında hem işçiye hem memura hem de emekliye ne kadar direkt bu enflasyon farkı dahil maaş zam yapılacağını sizlere net bir şekilde videolaştıracağız ve bordroları, yeni bordroları bu yeni zamlara göre ayarlayacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dediğim gibi bizden videoları bekleyiniz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.